Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Excel'de arka plan filigran ekleme özelliğini göstereceğim. Bu işlem aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. Evet, Excel'i açtıktan hemen sonra üst bölümdeki sayfa düzeni sekmesine tıklayalım. Evet, açılan sekmeler üzerinde arka plan bölümüne tıklayalım. Evet, burada resim ekle bölümünde dosyadan göz at bölümüne tıklayalım. Siz isterseniz bu seçenekleri de kullanabilirsiniz ama bilgisayardan bir fotoğraf eklemek isterseniz buraya tıklıyoruz. Evet, önümüze fotoğraf klasörü geldi. Buna tıklayalım. Fotoğrafımıza tıkladıktan hemen sonra ekle diyelim. Gördüğünüz gibi Excel'e arka plan filigran fotoğrafımız geldi. Başarılı bir şekilde. Genel olarak Excel'e arka plan filigran ekleme özelliği bu şekilde yapılmaktadır. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.